ÇORUM'da koku üzerine belediye ekiplerince girilen 2 katlı evden 4 kamyon çöp ve atık malzeme çıkarıldı. İş makinesinin yardımıyla çöp çıkarma işlemi sürdürülen evde çok sayıda fare gören ekiplerin korkudan dışarı kaçtığı anlar da kameraya yansıdı.
Yok yok. 5-6 tane ya. Anan avradı ya. Al ya. Eski sana al. Var ya al. Ya amirim buna yıkılacak ya.
Kentte Çöplü Mahallesi'nde Erol Bey'in tek yaşadığı 2 katlı evden yayılan koku üzerine çevre sakinleri belediye ekiplerine durumu bildirdi. Şikayet üzerine adrese gelen ekipler evin içerisinde çöp ve atık eşya yığınlarıyla karşılaştı. Torba, poşet ve çuvallara doldurulan çöp ve atık eşyalar belediye görevlileri tarafından iş makinesinin de desteğiyle 4 kamyona yüklenerek götürüldü.
Ya koku acayip felaket.
Kırma kırma kırmadan.
Kırmıyorum ha.
Bunun anası babası öldü. Şimdi işin gerçeği tek başına kaldı. Ne geleni var, ne gideni var, gariban. İşte evim var diyor, giriyor çıkıyor, başka hiçbir şey yok. Ne sigortası, ne yemeği, ne çöplerden ekmek topluyor. Öyle kendini iyi kötü idare ediyor böyle. Ha bize göre oğlum bir kış boyu dedik, gelmiyor yani, gururuna yediremiyor. İşin gerçeği bu yani. Bunları hep yakmak için topluyor. Evet.
Abi oraya boşaltalım mı?
Yalnız başına yaşayan bir kardeşimizin mağduriyetini gidermek için mahalle muhtarı, belediye ve sosyal yardımlaşma valiliği olarak elimizden gelen bütün çalışmaları, bütün gayreti göstermeye başladık. Şu anda belediyemizin gönderdiği ekiplerle beraber evde bulunan atıl durumdaki eski eşyalar, kötü eşyaların temizlik aşamasındayız. İnşallah temizlik aşaması bittikten sonra da evi güzel boya badana yapıp yeni eşyalarla döşeyip yaşanabilir bir ev haline döndürmeye uğraşacağız.